Eski Foça İngiliz burnu. Kahramanların kamp yaptığı alana geldik. Burada bildiğim kadarıyla su imkanı yok. Ee, karavanınızda elektriğiniz, suyunuz varsa rahat edebileceğiniz, balık tutmaya vakit ayırabileceğiniz güzel bir alan. Etrafta gayet temiz. İnsanlarımız çöplerini etrafa atmamış. Çok güzel. Motokaravanlar, çekme karavanlar. Şöyle. Bugün hava da çok güzel. Yurt dışından gelenler var. Burası geçtiğimiz yazlarda e, piknik alanı gibi günlük giriş ücretli bir alandı. Sanırım o sistem ya kış dönemi diye iptal olmuş. Şu an serbest. Ya da artık komple böyle. Babacığım. Nasipse haftaya bir iki gün bu tarafa gelmeyi düşünüyorum. Bugün kardeşimi ziyarete geldim. Haftaya da inşallah bir aksilik olmazsa bir iki günlüğüne kafa dinlemeye yeni karavanımızla hem tecrübe etmeye geleceğiz. Tepelere kadar çıkanlar, hatta arka tepelere karetta tarzı karavanlarıyla çıkanlar var. Çekme karavanlarıyla. Arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum. Keyfiniz bol olsun. Hoşça kalın. Kanalımızı takip etmeye devam edin arkadaşlar. İyi günler.